Merhaba arkadaşlar. Sözcük türlerinin devamı olan isimden sonra sırada zamirler var. Zamir adıllar yani ismin yerini tutan kelimelerdir. Kendi başlarına anlamları olmayıp diğer zamirlerle bir araya gelerek cümle içerisinde anlam oluşturan sözcüklere biz zamir diyoruz. Ve altı bölümden oluşur. Birincisi şahıs, kişi zamirleri. İnsanlar için kullanılan zamirlerdir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleriyle yapılır. Bir cümlede örnek olarak verecek olursak, ben sizler gibi düşünmüyorum cümlesinde ben ve sizler altı çizili olan bu sözcükler kişi şahıs zamiri görevinde kullanılmıştır. İkinci olarak işaret zamirleri, isimleri işaret yoluyla karşılayan zamirlerdir. Hem insanlar hem de insan dışı varlıklar için kullanılır. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki ve beriki gibi anahtar kelimelerle kullanılır. Bunlar da cümlede örnek olarak verecek olursak, bunlar şunlarla oraya gittiler dediğimizde altı çizili sözcüklerin birer işaret zamiri olduğunu anlıyoruz. Üçüncü olarak belgisiz zamirler. Belgisiz zamirler isimleri kesinlik ifade etmeden belli belirsiz karşılayan sözcüklerdir. Bazısı, bazıları, birçoğu, hepsi, tamamı, birazı, kimi, kimisi, herkes, biri, başkaları, birkaçı, şey gibi çeşitli belgisiz zamirler vardır. Bunu da bir cümlede örnek olarak verecek olursak, birçoğu konunun tamamını anladı. Bu cümlede görüldüğü üzere altı çizili olan sözcükler belgisiz zamir olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada bir hususa dikkat etmemiz gerekir. Bunu da not şeklinde ifade edelim. Belgisiz zamirler iyelik eki almışlardır, yani çekim eki. Bu zamirlerin eksiz halleri yani çekim eki almayan hallerine biz belgisiz sıfat diyoruz. Bunu da bir cümlede örnek verecek olursak, birçok öğrenci bu konuyu anladı dediğimizde yine altı çizili sözcüğün belgisiz sıfat görevinde kullandığını görmüş oluruz. <clears throat> Dördüncü madde olarak soru zamirleri. İsimleri soru yoluyla karşılayan zamirlerdir. Kim, ne, hangimiz, nereden, nereye, ne gibi soru sözcükleriyle bulunur. Bunu da cümlede örnek olarak verecek olursak, beni arayan kim diye sorduğumuzda altı çizili sözcüğün soru zamiri olduğunu görüyoruz. Beşinci olarak dönüşlülük zamiri. Kendi kelimesiyle yapılır. Bu da şu demektir. Cümlede nerede kendi sözcüğü görürsek buna direkt dönüşlülük zamiri dersek yanlış olmaz. Örnek olarak kendim ettim, kendim buldum cümlesi bunun en bariz örneğidir. Altıncı madde olarak ilgi zamiri ki ekiyle yapılır. Türkçemizde üç tane ki vardır. Bunlardan birincisi bağlaç olan ki'dir. Her zaman ayrı yazılır. Elbette istisnası var. Bu maddeyi biz bağlaç konusunda detaylı işleyeceğiz. Burada yüzeysel geçiyorum. Çalış ki bu sınavı kazan dediğimizde cümlede çıkardığımızda yapıyı bozmadığı için ki ekinin burada bir bağlaç görevi olduğunu anlıyoruz. Bir diğer ikinci ki'miz ise sıfat yapan ki'dir. Adı üstünde muhakkak ismi niteleyecek yahut belirtecek. Sınıftaki öğrenciler ders dinliyor cümlesinde buradaki ki ekinin sıfat görevinde olduğunu anlıyoruz. Sebebi ismi niteleyip ve belirttiği için. Üçüncü olarak ise ki ilgi zamiri bu. Sen ve ben özellikle kişi şahıs zamirlerine gelir. Seninki benimkinden daha geveze dediğimizde sen ve ben zamirine gelen bu ki'lerin ilgi zamiri olan ki olduğunu net bir şekilde görüyoruz.